Orada saklanmayı ya da orada saklanmayı hani saklanmaya devam edin anlamında yani tabii ve gerçek anlamda kaçak olarak yaşıyorsan burada çok rahatlıkla hani göze batmadan, çünkü dediğim gibi o kadar yaygın bir coğrafya ki yani yüzlerce kilometre devam ediyor peri bacaları.
Kocaman bir şehir var hocam o bölgede. Kocaman bir şehir var.
Küçük bir kısmı turistik. Yani geri kalan yerde incin top oynuyor. Çünkü buralar tarıma da elverişli değil. Hani tarım alanı olsa köylüler gelir. Köylü de gelmiyor buralara. Ve buralarda ciddi anlamda saklanabilirsin. Bir kişi iaşeni temin eder. Atıyorum o bölgeden geçerken hani günlük yiyecek içeceğini orada yüzyıllarca, yani yüzyıllarca diyorum, yıllarca kalabilirsin. Yani bulunman çok zor ihtimal.
Evet.
Bak bir dağda saklanamazsın, burada saklanırsın. Burası çok enteresan bir yer yani.
Murat Akan'ın da fikrini merak ediyorum ama şunu da ekleyeyim, öyle döneyim.
Tamam.
Şimdi buraya en son ne zaman gittin hocam?
Yaklaşık işte 1,5 yıl oldu.
1,5 yıl önce videoda çektin. Hep videolarında şey paylaşıyorsun ya, hani oranın o enerjisi, oranın bir gizemi, videolarda da anlattın onu.
Evet. Evet.
Mesela burada sana nasıl bir hissiyat oluştu? Yani bir negatif hissiyat, bir enerji.
CIA'nin olayında mı, benim gittiğimde mi?
Hayır, sen gittiğinde senin fikrini.
Ya ben gittiğimde şimdi enerjinin hani belli bölgelerde çok iyi olduğunu söyleyebilirim.
Yaşadıklarını. Çünkü olumsuz enerji anlatılır hep buraya gidenler için.
Şimdi bak bu bölgede çok sert bir enerji var. Bu benim uçurum kenarı vardı yukarıdan, büyük ihtimalle o yukarıdan çektiğim yer burası. Ben yukarısında oturmuştum. Orada çok sert bir enerji var. Mesela oradaki enerji çok rahatsız edici ama hani diğer tarafta hele bir kilise var. Ta Roma döneminde yapılmış. Onun bulunduğu alana gittiğinde de çok sakinleştirici, insanı uyutan, o kadar farklı ki mesela neydi? Ortahisar, Uçhisar diye bölgeler var. Mesela Uçhisar'ın enerjisi çok sert. Orada bir kale var. O kalede yüzlerce kişi öldürülmüş Roma askerleri tarafından.
Neye uyarlıyorsunuz sertliği peki?
Ya tabii ki ley hatları.
Eski yaşanmışlar mı, oradaki negatif varlıklar, bu da hep böyle iddialar içerisinde ya, ona mı uyarlıyorsun?
Şimdi bak öncelikle tabii yani hepsi katkılı ley hatları var. Ley hatları dediğimiz yeraltı şeyleri biliyorsun.
Neye adları var?
Hem suları, petrol benzeri her şey yani onlar etkiliyor. Zaten eski insanlar o enerjiyi kullanmayı hani becermişti. Manyetik alan da dahil buna. Ama diğer taraftan mesela bir yerde çok insan katledilmişse oranın enerjisinde böyle çok huzur bekleyemezsin. Yani orada çok fazla sayıda insan öldürülmüşse oranın enerjisi çok sert olur. Yani mutlu olamazsın orada. Garip biçimde hiç bilmeden git.
Huzursuz olursun.
Orada böyle bir tedirginlik hissedersin, sebebini anlayamazsın. Evet. Sebebi odur. Mesela Uçhisar'da falan o kale dedikleri aslında devasa bir dağa delmişler. O da orada saklanmışlar. Mesela oranın enerjisi beni çok rahatsız ediyor. Veya işte o Göreme'deki hani müze olarak, şimdi müze değil de açık hava müzesi gibi kullandıkları.
Tepedeki, yukarıdaki yeri diyorsun müze.
Nasıl?
Bir mesafe var.
Ha, evet.
Yürüyorsun 3-4 kilometre falan yukarıda.
Ya mesela orada da öyle. Çok rahatsız edici bir enerji var. Yani herkes gidiyor geziyor ama inanılmaz kötü.
Evet, evet.
Ama biraz ileride o motorların falan gezdiği bir yer var. Hani şeyler, balonların yok. Orada da harika bir enerji var. Orada çünkü katliam olmamış. Yani çok değişik bir bölge ama bu bak burası incin top oynanan bir bölge. Niye burayı çekti? Niye balonlu bölge değil? Niye motorların gezdiği yer değil de bura?
Tabii sen hani turistik buradaki güzelliği vereceksen balonları da var değil mi mesela?
Alakasız bir yer. Bura ora değil. Bak bura nasıl biliyor musun?
Değil, evet.
Ben oradan işte bir rehber bulmuştum. Beni dedim götür bırak. Yani incin top oynayacak bir yer olsun ki çekim yapayım dedim. Sonra gel al dedim. Beni 2 saat sonra geldi aldı. Böyle uçsuz bucaksız arazide gittik. Dedim insan yok mu? Yok burada dedi. Yani burada kim ne yapacak dedi. Tamam mı? Ya burada ne yapacaksın kayaların içinde tarım yapamazsın, bir şey yapamazsın. Hani burada içi şey de yok. O tür hani toprak kap falan imalathanesi de yok burada. Hiçbir şey yok. Soğuk hava deposu olarak kullanıyorlar, o da yok. Ama şunu gördüm yol üstünde bu şeylerde peri bacalarında yaşayan bir ton insan gördüm. Bunların kirası mirası yok. Yani oran yerlileri yaşıyorlar. Orada ev içeri bildiğin döşemişler, yaşıyorlar. Yani o yüzden buralar saklanmak için çok uygun. Bana göre CIA burada bir mesaj verdi.
Sen bir mesaj diyorsun.